Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Şöyle analı kızlı neredeyiz?
Sünnet Kur'an'ındayız.
<laughs> Köylümüzün sünnet Kur'an'ındayız. Hemen annemlerin ne olacak?
Çalsa daha sonra değişecek olan. Bak azıcık müzik çalsa daha sonra değişecek olan değil.
Ha evet, şu an azıcık müzik çalsa da birazdan tabii ki Kur'an başlayacak ama henüz daha herkes gelmediği için bekliyoruz.
Sen köpekle mi oynadın?
Hemen annemlerin caddesindeyiz. Babamın köylüsü, akrabası, hatta köy amcasının kızlarının, torunlarının sünnetindeyiz.
Aynen öyle. Bayramda anlatmıştım yani.
Birazdan, evet bayramda anlatmıştım. Şimdi birazdan şöyle müsait olduğu zaman etrafı bir çekeceğim. Ne oldu?
Çantamı ver bana.
Ha, telefonu mu aldım senden? Tamam. Neyse şöyle bir açılışımızı yapayım dedim.
Buraya tak versene, ben taktım.
Şöyle bir bana bakın bakalım, bir resim çekeyim.
Bize de gönder aynısını.
Tamam. Şimdi birazdan şöyle etrafı sizlere bir çekeceğim. Çünkü çok güzel bir masa hazırlamışlar.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of Time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Bakalım. Evet arkadaşlar, paylanço geldi. Vallahi böyle çekeceğim ama bilmiyorum sonra bir şey diyen olur mu?
Var burada.
Aa, balon yapıyor paylanço diyor.
Nein, danke. Dankeschön.
Evet, şimdi paylanço çocukları eğlendirirken böyle bir yandan da bize servisler yapıldı arkadaşlar. Şöyle sınırsız bir şekilde orada semaverde çay, kahve dağıtımı da yapılıyor. Böyle tabaklarımız da geldi. Benim bunu bitirmeye <laughs> gelen 3 günlük yemeğim.
Bizim her şey var.
Varsa al. Böyle bakalım sularımız, şeylerimiz. Şimdi paylanço Ömer o kadar çok paylanço böyle şey davranıyor ki. Böyle işte niye öyle diyorsun ya, yapma be, işte ben abi değilim.
Ben abi miyim diyor.
<laughs> O diyor ki tamam tamam diyor, sen de ağır abisi.
Daha deminden beri.
<laughs> Dedi ki Ömer dedi, Ömer'in annesi nerede? Ben de böyle el kaldırdım. Bir tane de balon bana yolladı.
Böyle yapıyor.
<laughs> Bir tane de balon bana yolladı. Diyor ki çok güzel çocuk doğurmuşsun demek istedi herhalde. <laughs> Kız çocukların arasında kabadayı gibi ya. Tövbe estağfurullah. Halatı tek başına çekti.
Gülşen'le Mikail Ömer yürütüyor yani. <laughs> Palyaçoyu.
Hayır, aynısı.
Aynen biraz öne gelin. Sadece böyle. Kimse yanınıza gelmesin başkanım.
Evet, el sallayın Ömer Halis. Ömer. Evet arkadaşlar, biz sünnet düğününden geldik.
Lan telim çıktı.
Ömer Halis düzgün dur ve bağırma.
Ve bağlı.
Şimdi sünnet düğünüyle alakalı resimde görmüşsünüz mutlaka. Atlamadan izleyenler Allah rahmet eylesin. İşte birer Fatiha okur musunuz diye yazmıştım. Atlamadan izleyenler zaten oraya görmüşlerdir büyük ihtimalle. Arkadaşımın ve eşinin resmini de sünnet masasının üzerinde resimleri vardı ve ben de sizlere çektim. Bayram videomda hatırlayanlar mutlaka olacaktır. Ne oldu Ömer Halis?
Benim küçük misin? Büyük.
Evin önünde.
Küçük. He?
Hı hı. Gülşen'le alın gelin hadi.
Nein, ben aldım.
Tam şuranın kapısını aç. Öyle çık.
Nein.
Bayramda söylemiştim. Hatırlayanlarınız mutlaka olacaktır. Hem köylüm, hem çocukluk arkadaşım, hem de okul arkadaşım, sınıf arkadaşımın çok genç yaşta bundan birkaç yıl önce benimle yaşıt. Yani benden belki bir yaş büyüktür. 28 yaşında mıydı? 27 yaşında mı? 28 yaşında. Ani bir kalp kriziyle vefat etti maalesef. Ve o zaman çocukları henüz daha çok küçüklerdi. 3'lü 5'li yaşlarındaydılar. Ondan 1-2 yıl sonra da eşi arabasındayken silahlı saldırıya uğrayarak birkaç yıl sonra eşi de hayatını kaybetmişti ve çocuklar hem annesiz hem de babasız kalmışlardı.
Ömer nerede?
O masadaki gördüğünüz resimdeki arkadaşım ve yani hem köylüm hem arkadaşım hem de eşi vefat ettiler. Çocukların hem annesiz hem babasız, yani hem öksüz hem de yetim kaldıklarını söylemiştim. Ama çok şükür ki anneanneleri ve dedeleri onları alabilmek için Neyse ki dedeleri ve anneanneleri onları tekrardan, bir de niye Türkiye'de onu da söyleyeyim. Arkadaşım vefat etmeden bir yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam veya 1,5 yıl önce falan tamamıyla temelli Türkiye'ye taşınmışlardı. Buradan, yani Almanya'dan Türkiye'ye göç etmişlerdi. Buradaki tüm evlerini kapatıp eşyalarını satıp tamamıyla Türkiye'ye, eşinin olduğu memlekete yerleşmişlerdi. Ve Türkiye'ye yerleştikten dediğim gibi 1 veya 1,5 yıl sonra yanlış hatırlamıyorsam, yani henüz daha 2 yıl olmamıştı çünkü gideli, vefat etmişti.
Ne oluyor oğlum?
Eşi de dediğim gibi silahlı bir saldırıya uğrayarak arabasında vefat etti. Anneanneyle dede de o zamandan, yani zaten kızları öldüğü andan itibaren çocukları alabilmek için ellerinden geleni yaptılar. Çok istiyorlardı çocukların burada onlarla birlikte büyümelerini. Ve en sonunda baba da öldükten bir yıl sonra, bir yıl sürdü mü bilmiyorum, oldu herhalde. Ya da ya bilmiyorum, zamanla alakalı yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama çok uzun bir sürede olmadı baba vefat edeli. Babaanne ve dedeleri çok yaşlıymış. Duyduğuma ve bildiğime göre çok yaşlı oldukları için, artık bakamadıkları için tabii ki anneanne dede de zaten en başından beri almak için can atıyorlardı.
Ya. Anne onu ben temizleyeyim bundan. Çünkü korkum ya, ben sana yaptım bunu.
Tamam oğlum, tamir et hadi. En sonunda onları tabii ki Almanya'ya getirdiler.
Anne böyle atılmıyor ya.
Yaz tatilinden birkaç hafta önce. Hatta Gülşen'le aynı sınıfta kızları.
Anne.
Efendim.
Ama atılmıyor öyle.
O zaman bir şey getirmen lazım. Bir ne bileyim tornavida bir şey, çekiç.
Ya, tamam ya. Ya tamam.
Onunla
Çekil.
öyle yani.
Torban lazım ya.
Bugün o çocuğun sünneti vardı.
Çekil torba.
Aslında çok daha önceden sünnet olmuş ama arkadaşım Ümran Hakk'ın rahmetine kavuşmadan, yani kavuştuğu ki sene kış ayıydı. Annesine o zaman demişmiş, anne yaz tatilinde işte hani yazın sünnet düğünü yaparız oğluma diye. O zaman öyle bir konuşmuşmuşlar ama tabii ki anne çocuğunun sünnet düğününü göremeden vefat etti. O yüzden anneannesi de kızının bu son isteğini yerine getirmek istemiş. Çocuk zaten hani gönlünün sünnet yaşın aslında hani bayağı bir üstündeydi. Ama onlar yapmak istemişler. Hatıra kalsın istemişler. Çok da güzel oldu. Bahçede yaptılar.
Anne bitti. Gerçekten bitti.
Tamam, ben ne kadar isyankar bir çocuk doğurmuşum ya Rabbel Alemin.
Anne ben uyutmadım.
Bugünkü bu isyankarlığını da
Anne uyutmadım böyle.
palyaçoya da gösterdi.
Ben ne yapayım? Yok. Bitti.
Hey bana göster.
Tamam, şimdi göstereceğim, tamam mı?
Nereden çaldın sen? Nerede?
Tamam, ben şimdi sana tornavida vereceğim, tamam mı? Az 2 dakika bir konuşayım, ondan sonra sana tornavida vereceğim, tamam?
Herkes sonra.
Tamam, vereceğim ben sana. Neyse böyle işte arkadaşlar.
Anne.
Böyle kısa kısa elimden geldiğince çekmeye çalıştım.
Anne.
Onun dışında bugün hiçbir şey yapmadım.
Anne.
Evde sabah kalktım, kahvaltı falan hazırlayıp öyle bir evleri toparlayıp çıktım evden.
Anne. Anne. Anne.
Efendim.
Başka hayatın torbanı.
Evet, başka vereceğim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım arkadaşlara hoşça kalın yapalım.
Nerede?
Hayır ama buradan yapman lazım. Onlar seni öyle gelmiyor. Yanıma gel.
Gelin.
Hadi gel bakalım. Neyse arkadaşlar, bizden artık bugünlük bu videodan bu kadar. Hoşça kalın yap.
Hoşçakalın.
<laughs> Bu arada gözlüğümle alakalı 2 gündür hep şey geliyor işte, gözlüğün yamuk farkında değil misin? Gözlüğün yamuk farkında değil misin? Farkında olmam mı ya? Niye farkında olmayayım? <laughs> Salak mıyım ben? Gerizekalı falan mıyım? <laughs> Evet, yamuk. Şöyle duruyor. Ben sürekli şöyle yapmak zorundayım. Bir de mesela böyle duruyor. Aslında şöyle durması lazım. Pakistanlı arkadaşımın düğününde ablasıyla kucaklaşırken biraz böyle beni şu omuzumla böyle kucaklarken böyle yüzümü çok fazla şöyle bir bastırdı ve gözlüğüm orada kırıldı. Hafta sonu olduğu için de maalesef gidemedim cumartesi günü.
Anne gel.
Dün cumaydı.
Anne gel.
Efendim.
Gel.
Dün de vaktim yoktu.
Anne gel.
Bugün de pazar. Ya yarın ya da en geç pazartesi günü gideceğim.
Anne gel.
Hatta direkt yeni gözlükle sipariş vermek istiyorum.
Anne gel. Isık yanıyor.
Çünkü bu artık benim yüzüme çok büyük geliyor gibi hissediyorum. Kilo verdikçe, yüzüm küçüldükçe gözlük böyle bir... Bak aslında size şuradan bakmam lazım. Ama kendime bakıyorum buradan. Neyse, bir gözlük de yeni bir gözlük siparişi de vereceğim. Aslında lens siparişi vermek istiyorum yaklaşık 2 yıldır ama 2 yıldır korona muhabbeti olduğu için lens ölçümü yapılan alete koronadan dolayı kimseyi yaklaştırıp ölçüm yapamıyormuşlar. O yüzden böyle kaldı yani lens sipariş olayı da.
Hadi. Yeter.
<laughs> Hadi görüşürüz diyor. Böyle o yüzden gözlük muhabbetinde de bir açıklama yapayım.
Hadi yeter.
Gözlüğüm yamuk ve yan duruyor. Ben de farkındayım. Hatta bu bana dünden beri baş ağrısı da yapıyor. Ben normalde öyle çok baş ağrısı çeken bir insan değilim.
Bibim.
Ama tabii ki görmemde de şey yarattığı için zorlanıyorum yani. Neyse bakalım. Pazartesi veya salı günü inşallah bunu da halledeceğiz. Bir konuya daha değinmek istiyorum ama onu bu videoda değinmeyeceğim. Bir sonraki veya ondan sonraki videoda değineceğim bir konu daha var.
Atamadım ki.
Ama artık bu videoyu bu şekilde burada kapatmak istiyorum.
Evet, atamadım.
Benden, bizden bugünlük bu kadar.
Ya ben şimdi
Öyle bir sonraki vlogda tekrar sizlerle burada görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.